Evet, merhabalar arkadaşlar. Efsane bir maçla karşınızdayım. M S I'ın favorisi olarak gördüğümüz R N G biliyorsunuz şu an dört sıfır gözüküyor. Kendi gruplarında da sekiz sıfırlar, on iki sıfırlar yani şu an. P S G ile oynuyorlar. Şimdi bu maçta kusura bakmayın P S G'nin yendiğini söyleyeceğim size ama benim amacım şu. Zaten başlığı falan da buna göre atacağız. P S G'nin neden kazandığını, R N G'nin neden kaybettiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Harbiden çok klas bir video olacak. Bana güvenin, iyi seyredin. Şimdi seçim yasaklama ekranına geçelim. Thresh, Renekton ve Senna artık yasaklamalar zaten neredeyse hep aynı. Sağ tarafta Varus, Udyr, Lucian. Varus neredeyse her maç yasaklı. Kai'Sa ilk seçim, Kai'Sa ilk seçim. Kai'Sa bence Tristana'dan daha önemli oldu bu turnuvada. Neden bilmiyorum ama bana öyle geliyor, bilmiyorum. Sağ tarafta direkt Nautilus Tristana geliyor. Nautilus'u burada P S G'nin alma sebebi e, R N G'nin destek oyuncusu inanılmaz iyi Nautilus oynuyor. Nautilus'u burada çalıyorlar. Leona açık olmasına rağmen Leona Nautilus'u biraz bozuyor diyebiliriz. Hemen Nautilus Tristana'ya karşı Leona direkt geliyor zaten. Bir de Rumble geliyor. Morgana açıkken Morgana Rumble'dan Rumble'ı seçiyor. Morgana'yı da karşısı alıyor. İkinci seçim, ikinci tarafa geçtiğimizde Sylas yasaklaması geliyor. Neden? Tristana ultisi fena değil. Nautilus ultisi bayağı iyi. Morgana ultisi de bayağı iyi. Sylas'ı yasaklıyorlar. Hemen Akali yasaklaması geliyor. R N G tarafından da Nocturne yasaklaması geliyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Çin'de Nocturne Çin'de çıkmış gibi bir şey yani. Doinb çıkarttı gibi bir şey. Hani Çin takımları genelde çok fazla oynuyor Nocturne'ü. O yüzden yasaklama geliyor. Bir de Galio yasaklandı. Bakalım dördüncü tercihten ne alacaklar? Ondan Lee Sin geliyor. Şimdi bak bu dördüncü tercih. Dünkü analizimde söylemiştim. Dördüncü tercihten Lee Sin kırmızı tarafta inanılmaz iyi. Orta koridor, orta koridor gidebiliyor. Üst koridor gidebiliyor. Flex yani esnek. Efsane bir tercih oluyor Lee Sin. O yüzden bence ikinci, yani ikinci tarafa gidildiğinde Lee Sin genelde yasaklanması gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer mavi tarafsınız. Şimdi Viktor artı Gnar geliyor. Şu an Lee Sin'e soruyorlar. Atıyorum Hanabi'ye diyorlar ki Hanabi kanka Gnar eşleşmesi nasıl? Hanabi diyor ki ben oynarım. Maple'a diyorlar ki kanka Viktor eşleşmesi nasıl? Ya ben oynarım da ben başka bir char'la da bu adamı ezerim Viktor'u. O yüzden eğer üst koridorda eşleşme iyiyse Lee Sin üst koridora yollayabiliriz deyip burada Zoe'yi kilitliyorlar. Bu arada tekrardan maçın sonucunu söylediğim için kusura bakmayın. Ama bizim için önemli olan maç sonucu değil. Özellikle bu maç özelinde. Çünkü çok güzel şeyler var oyun içinde. Emin olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. İyi seyirler diliyorum. Evet, maç başladı. Şimdi bu arada Lee Sin'lar eşleşmesini çok bilmiyorum. Açık ve net. Ama orta koridorda Zoe'nin hani böyle erken oyunda eğer böyle bir iki eşya bulursa pasifinden Zoe'nin ittirdiğini biliyorum. Kore'de falan da bu eşleşmeyi birkaç kere izlemiştim. Onu da söyleyeyim bakalım, kaydımızda falan herhangi bir sıkıntı yok. Alt koridorda Leona Kai'Sa şöyle bir iki level avantajını almış gibi duruyor.
O ne oldu lan? Bende mi sorun? Evet, o yayın, genel yayında bir sorun varmış. Leona E'si tutmamış orada. Tutsa çünkü orada bayağı canı giderdi diye düşünüyorum. Bu arada yine şunu da söyleyeyim. Ormancıların yine baskın atma ihtimali bana kalırsa sadece alt koridora var. İki ormancının da. Çünkü orta koridorda Zoe'nin herhangi bir şekilde Rumble Viktor'a ölme ihtimali yok. Viktor'un da Zoe Morgana'ya ölmesi çok zor. Önce Zoe'den bir bubble yemesi lazım. Ondan sonra Morgana'nın gelmesi lazım falan. Bunlar zor şeyler. Viktor'un yalnız manası kalmadı. Lee Sin üst koridorda yalnız ittiriyor. Lee Sin galiba tüm koridorları ittiriyor neredeyse. Renekton'u falan ittirmiyor. Buradan Nautilus efsane bozdu bu arada bak. Nautilus bu arada şunu yapar, yaptığı zaman bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Heh, şuraya gelelim. Bak Nautilus'un bozduğunu bir görelim. Bak Leona'ya atıyor. Nautilus Q ile onu bozuyor. Şimdi bak burada önemli bir detay var. Morgana alt koridor yampiri yengecini hemen alıyor. Smite atıyor ve buradan üst koridor tarafına gidiyor, tamam mı? Şimdi burada Viktor'un manası olmadığı için Rumble diyor ki yapacak bir şey yok abi. Manası yok bizimkinin. Ben base atayım diyor. Üst koridor yampiri yengeci de veriyor. Çünkü Lee Sin'in ittirme gücü zaten var. Bir de Viktor'un manası yok. Yani double scuttle almış oluyor burada Morgana. İlk galibiyetini P S G bu şekilde alıyor. Şimdi burada direkt Kai'Sa'nın hata yaptığını gören Nautilus ve Tristana direkt üstüne atlıyor ve bayağı bir hasar veriyorlar. İki tane de sihirdar büyüsünü alıyorlar. Lee Sin yine ittirmeye devam ediyor. Ha, Viktor niye vuruyorsun ki? Zaten kesemeyeceksin. Hayırdır birader. Bu arada Nautilus Tristana şu an üstünlük kurmuş durumda koridorda. Ay o- yine kapı oğlum. Niye her... Ben her videoda kapı çalıyor. Şimdi bak burada Nautilus önüne geçse Tristana'nın bir şekilde bak. Çok iyi W atıyor bak. Bak Kai'Sa W atıyor. O W değmiyor mu lan? Değmiyor galiba ha. Değmiyor galiba. Nautilus harbiden onun önüne geçmiş, ona rağmen kesiyor. Şimdi bak Nautilus ikide iki alıyor değil mi? Kai'Sa'ya skor gidiyor. Bu böyle çok kötü gibi gözüküyor. Evet bir tık kötü. Ama Nautilus Leona eşleşmesi olduğu için. Şimdi bak bu Nautilus ne oluyor biliyor musunuz? Mesela Leona iki kill alsa o Leona'yı kim kesecek o koridorda bir daha? Kimse kesemeyecek doğru düzgün. Uf, yalnız Viktor base atamadı. Kimse kesemeyeceği için doğru düzgün orada hani Nautilus'un aldığı iki skor fena olmuyor. Burada Viktor üstüne dönüyor. Işından atacak. Burada Morgana karşı kuşlara geliyor. Evet, oyunun ikinci kırılma anlarından bir tanesi. Şimdi direkt karşı ormana giriyorlar. Affı yok. Tristana'nın olduğu yere bakın. Tristana şu an alt koridora gitmiyor. Çünkü alt koridordaki hiçbir şey yok. Koridor zaten üstüne geliyor veya gelecek. Tristana kuşlara veya orta koridora rotasyon yapıyor. Ve burada Morgana çok iyi Q atıyor bakın. Rumble kuşların arkasına geçiyor. Morgana da direkt flash atıp Q atıyor ve Tristana jump atıyor, yani zıplıyor. Ve burada Skor ve skorları takımına kazandırmış oluyor. P S G tarafı sıçraları aldı. Skorları aldı. Tristana skor almış oldu. Hani tadından yenmeyecek bir durum oldu P S G için. Kuşları aldılar. Skorları aldılar. Ama burada bakın Tristana'nın üç beş saniye geç gelse orada belki o olaylar gerçekleşmeyecek. Hatta ve hatta belki Tristana oraya başta gelmese, bakayım şu W'ye tekrar. Değiyor mu değmiyor mu anlamadım. Değ. Nautilus'un üstünde yük var mı? Değiyor, değiyor. Değiyor. Yani Nautilus'a, Nautilus önüne geçemiyor. Bak Tristana iki üç saniye geç gelse Viktor ışından atıyor. Burayı kaybettiler. Burayı kaybettiler. Veya eşit çıkacaklar. Ama Tristana geliyor, kazandırıyor. Üstüne bir de Viktor'un sıçrasını alıyorlar. Mis. İşte bunlar ne kadar önemli ya. O üç beş saniye ne kadar önemli farkındasınızdır umarım. Yani P S G'nin de boş bir takım olmadığı buradan belli oluyor. Zaten adamların iki galibiyeti, galibiyeti var. Heh, oyunun üçüncü kırılma anı. Bak şimdi. Şu an Ming yani Leona şu an burada duruyor. Sebebi ne? Rumble Yampiri yengeci alıyor. Bunu fark eden Nautilus biz üstünüz abi hayırdır deyip Morgana'nın da geldiğini bildiği için altıncı seviye Morgana olduğu için Nautilus şu an Rumble'a giderse Rumble'ın sıçrası yok ve Rumble ölü. Üstüne ejder gelecek. O yüzden Leona diyor ki araya giriyor. Hayırdır diyor, bizim çocuğa diyor gidemezsin. Sonra Nautilus diyor ki e tamam gel diyor, o zaman seni diyor ayıklayayım ben. Işından geliyor. Yanında da Morgana Rumble kapışması var. Lee Sin de ışından atıyor. Ve burada bir savaş çıkıyor. Buradaki savaşın Leona'nın onu yapmasının tek sebebi, tekrar izleyelim. Tamamen Rumble'ı o yampiriyi al bak bak. Bak bak görüyor musunuz? Nerede duruyor? Bu adam salak değil. Adam R N G'de şampiyon oldu içinde. Adam Rumble'a gitmesinler diye bunu yapıyor. Ve burada böyle kötü bir durumda kalıyorlar. Hanabi'den yani Lee Sin'den ışından geliyor. Zoe de alt koridora hareket ediyor. Zoe de kapatıyormuş zaten. Her türlü rakip alt koridorda burada ölmüş oluyor. Ve dakika yedi R N G'ye karşı iki bin beş yüz altınlık bir fark. Şimdi maç esnasında şöyle bir pozisyon olacak birazdan. Size ben dün bahsederken işte R N G öndeyken kule vermiyor veya takas yapmıyor falan, çok iyiler falan demiştim değil mi? Abi onu biz de biliyoruz. Bize nasıl olduğunu söyle diye mesajlar gelmiş. Harbiden haklısınız. Nasıl olduğunu az çok anlatıyorum zaten bazı videolarda. Bazılarını anlatamıyorum. Şimdi bu maçta ona biraz yakın bir örnek oluyor. Ondan bahsedeceğim. Buradaki skorlardan sonra. Nasıl mutlu bak, nasıl mutlu, nasıl mutlu. Şimdi zaten P S G tarafı inanılmaz öne geçti. Plakayı falan da alıyor Lee Sin. Lee Sin artık üst koridoru büyük ihtimal ittirir full time. yedi yirmi dört. Ha, şunu söyleyecektim. Nautilus şimdi Fed ya. Leona Nautilus eş-, eşleşmesi konuşuyorduk. Nautilus güçlü ya. Artık her yere dalıp çıkabileceği için Nautilus için fena da olmuyor aslında. Anladınız mı? Onu bir söyleyeyim. Bu arada alt koridoru ittirmişler. Bir orta koridora ziyaret var. Alt koridorun, R N G'nin alt koridorundan ama çok bir şey çıkacak gibi durmuyor.
Evet, şimdi geliyoruz bakın. Şimdi bu alameti R N G tarafı alıyor. Doğru mu? Yanlış görmüyorum ben. Peki bunu almalarının sebebi ne? Bak şimdi geriye gidiyoruz. Şu an Tristana ile Nautilus'u izleyin. Koridora gitmiyorlar. Tristana nereye gidiyor? Orta koridora gidiyor. Bak şimdi izle. Tristana orta koridora gidiyor. Gitti. Ondan sonra alt koridora dönüyor. Hatta hala orada duruyor. Şimdi bu ne yapıyor biliyor musunuz? Nautilus'la Tristana koridora geç geliyor. Herhangi bir sebepten fark etmez. Geç geldiği için Kai'Sa Leona'nın ittirme gücü oluyor. R N G iyi bir takım. Şu an iki ve iki kazanamayacaklarını biliyorlar. Hemen orta koridora koşuyorlar. Orta koridora koştukları için Rumble hemen şeye başlıyor, alamete. Burada Nautilus Tristana alt koridoru ittirdikten sonra, bakın ittirdiler. Hatta Nautilus şimdiden yola çıksaydı ve alamete doğru çoktan biraz yola çıkmış olsaydı buradaki bu alamette savaş yapsalar büyük ihtimal kazanırlar. He, onlara göre belki şimdi söyleyeceğim. Kanka alameti almayalım. Gerek yok, ben alt koridordan plaka alıyorum diyen bir Tristana var. Tamam eyvallah ama o plakayı alabilirsin abi her zaman. Zaten alameti alınca kuleyi alacaksın. Alameti rakibe verdiğin zaman işte çok iyi takımla bir tık zayıf takımın arasındaki fark oluyor. Tristana ile Nautilus herhangi bir sebepten bunu göremiyoruz maç tekrar olduğu için. Geç base attıkları için, koridora geç gittikleri için Kai'Sa Leona ilk ittir, ilk ittirme gücüne sahip oluyor. İlk ittiriyorlar. Sonra Tristana Nautilus kuleyi ittirip kuleye vurmak istediği için alamet gidiyor. Bence oradaki alametle savaşırlar. He, P S G şunu düşünüyor olabilir. Abi R N G'ye karşı oynuyoruz. Savaşmayın. Devam edin. Ha, Gnar'ın ittirme gücü var gibi gözüküyor. Ama bir wave hemen Lee Sin bir E'ye patlatıp itemi bastığı zaman o ittirme gücü diye bir şey kalmıyor. Lee Sin hemen dahil olur oraya. Böyle bir senaryo çıkıyor. Şimdi bu alamet neler olur? Bak altın farkı ne kadar? üç bin dört yüz. Ay pardon iki bin beş yüz doğru mu? Şimdi bak neler olacak izleyin. Şimdi Viktor'un ışınlan süresine bakın. Çok az bir süre var. Tristan alt koridorda zaten kendi üstüne gelen bir minyon dalgası var. Dive falan yeme ya kule altı yeme ihtimali yok. O yüzden Nautilus alt koridor, orta koridora gelip hemen sıçra atıyor. Çünkü büyük ihtimal Viktor'un sıçra zamanlaması Nautilus'ta mevcut. Bu şekilde Viktor ölmüş oluyor. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi Rumble diyor ki adamlar diyor büyük ihtimal kanka diyor Shao alt koridor tarafına gittiler. Bende de bir tane alamet var. Gel bunu üst koridora açalım diyor. Bak açtı. Değil mi? Kaç para fark var? iki bin altı yüz. Açtı. İlk kuleyi R N G aldı. İlk kuleyi R N G aldı. Para farkı kaça, kaça düştü? bin beş yüz. İşte bundan bahsediyorum. Bu alameti vermeseler şu an R N G'nin kulesi yoktu. Hatta ilk kuleyi direkt P S G tarafı almıştı. Oradaki alamet bu yüzden önemli. Ha, atıyorum geridesinizdir. Alamet almayıp işte plaka alırsın. O da okey. Ya da alameti verirsin. Adama kule aldırmazsın. Buna da tamamım bak. Alamet adamları aldı. Plaka aldılar sadece diyelim. İki tane üç tane plaka aldılar. Ben bunu okeyim. Ama sen gidip adama ilk kuleyi verirsen bozuşuruz abi. Alt koridorda bir Leona'yı yakalıyorlar.
Ha tamam, oradan bir şey çıkmaz. Bak heh, şunu söyleyecektim tam pozisyon başlamadan. Morgana burada sol tarafın ilk engage olarak, yani ilk savaş başlatma mekanizması Leona. Morgana Leona'yı çok bozuyor be. Allah çok bozuyor. Vallahi çok bozuyor. Burada Nautilus'un ultisine bir iki saniye. O yüzden ulti atmıyor. Viktor'dan inanılmaz kötü bir ışından. Bak şimdi. Burada savaş oldu. Gnar çıktı sıçratıp. Abi bu teleport ne? Bu kuleyi koruyabilecek misin? Hayır abi. Git orta koridora vur. İttir. Bir şey yap. Zoe alt koridorda zaten. Zoe nerede lan? Zoe burada işte. Git orta koridora vur abicim. Bu, kor- bu kule gitti. Bak şimdi olan olaya bak. Bak izle. Viktor ulti, Rumble ulti. Biz bu kuleyi koruyacağız falan. Hanabi'ye bak, üst koridordan plakaları alıyor. Aynısını Viktor orta koridora yapması lazım. Yapmıyorlar. E sen bu kuleyi tamam ultileri attın da bu adamlar gold değil karşınızdaki. Ultin yok. Tamam abi, ultin yoksa daha iyi. Ben bir sonraki minyon dalgasıyla bu kuleyi alacağım deyip bir sonraki wave'le alıyor. Sadece bir wave geciktiriyorsun. E şimdi Viktor orta koridordan plaka almıştı. Rakip takıma minyon kaybettirmişti. Viktor'un ışınlanı duruyordu. Bir sürü şey. Dakika on üç. İkinci ejder alınıyor. Dakika on üçte ikinci ejder demek. Yani şu an P S G tarafının ejder yani ruh galibiyet koşulu da var. Burada Nautilus inanılmaz büyük bir hata yapıyor benim nezdimde. Bu benim için inanılmaz büyük bir hata bu seviye için. Bak sen ben yaparız bunu. Bak şimdi. Morgana burada ejder alıyor, doğru mu? Nautilus orta koridorda. Şurada totemimiz var, doğru mu? Burada totemimiz var. Alt koridor tarafında her şeyi görüyoruz. Yani bu şey gibi. Gece on ikide dışarı çıkmışım. Bir yol var abi. Kapkaranlık. Bir yol var. Oh herkes işte esnaf orada, her şey orada. Hani oradan gidersin tehlikeli olmasın diye, değil mi? E bak. Sen gidiyorsun karanlık tarafa. E burada <laughs> base atsa adamların gelme ihtimali yok. Totem var her yerde. Burada base diyor, orada o totem var. Burada ölüyorsun. Bu olmaz. Kaiwing. Yani ben hoşuma gitmedi bu durum. Ben sana söyleyeyim reis. Ve bu öldüğü bak. Bunlar kar topu etkisi abi işte bak. Adam öldüğü için adamın ormancısının geri düşmesine bakar mısınız? Push artı red gitti. Üstüne Gnar üst koridoru bir minyon dalgası daha çok rahat bir şekilde ittiriyor. Yani ayıptır ya Kaiwing. Vallahi ayıptır. Evet şimdi derin totemin önemi. Bak şimdi Viktor'a hemen ışınlana bakın Lee Sin'in. Taner'e totem ışınlan atıyor. İstese daha deep de atar. Orta koridorda da fight var. Her yerde fight dönüyor şu an. Ama olay şu. P S G şu an bunu istiyor zaten. P S G şu an takım savaşlarını yok eder. Şimdi bak orta koridordaki pozisyonun tekrarını izleyeceğiz. Tam komedi. R N G bence, bence Çin takımları gerideyken oynamayı bilmiyorlar bazen. Eşitken oynar ama bence gerideyken oynamayı val, hani oynamayı bilmiyor demeyeyim de çok tribe giriyorlar. Biz yeneriz, biz şunu yaparız falan diye diye düşünüyorum bak. Hani bu sadece benim bireysel görüşüm. Çünkü ne zaman ben görsem herhangi bir Çin takımını geri düşmüş, adamlar dümdüz yok oluyor. Bak geri düşmüş derken harbiden geri düşmüşten bahsediyorum. Şu orta koridorun tekrarını bir gösterin bana ya. Heh, Bak şimdi. Viktor üst koridorda ışınlanı yok. Az önce kullandı. Gnar alt koridorda bunu biliyorlar. Orta koridorda hemen dört kişi oluyorlar. Morgana arka taraftan geliyor. Zoe üst koridordan geliyor. Ve kule altı yapıyorlar. Abicim bu kuleyi nasıl koruyorsun sen? Bu kuleyi nasıl koruyorsun ya? Bıraksana kuleyi. Şimdi bak Viktor üst koridorda kule olmadığı için ta bak buraya kadar Zoe'nin zamanı olduğu için bak ping de geliyor. Bu koridor buraya gidene kadar Zoe'nin haritada gezme şansı var, zamanı var. O yüzden de geziyor mis gibi. Oh! Sonra gidiyor üst koridora. Viktor hadi git bir minyon dalgası daha yiyorsa gidemez. O yüzden de Viktor oraya gidemiyor. Bak görüyor musunuz nasıl korkuyor? Gidemez. Gidemez. Çünkü kimseyi bilmiyor. Anladınız mı? Bu çok önemli bir durum. Şimdi yine ormanda mesela bir ufak takas oluyor. Map splitleniyor. Ne oldu? P S G tarafı bak. Orta koridordaki mevzuyu izle. Leona ne yapıyor? Burayı anlatacağım birazdan. Leona ne yapıyor? Bak şimdi izle. Ne yapıyor? Kraken'i bitmiş lan o adamın. Sen nasıl öyle bir şey yaparsın? Yani troll. Şimdi şunu anlatacağım. Şuradan geri alıyorum pozisyonu. Şimdi P S G tarafı bak şimdi. Pozisyonu en başa alayım. Kule aldılar. Kai'Sa'yı öldürdüler değil mi? Şu an Lee Sin'in direkt alt koridora gitmesi lazım. Direkt. Zoe de üst koridora tek başına gitmesi lazım. Viktor'u öldürmek için tribe girip şey yapıyorlar. Bunu yaptıkları için bakın ne oluyor bak. Hanabi şu an alt koridora gitmiyor. İki kişi üst koridora gidiyorlar, tamam mı? Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Bak şimdi izle. Leon alt koridor tarafına indi. Leon alt koridor tarafına indi. Alameti salıyorlar. İkinci alameti. Viktor'a da diyorlar ki kardeşim bir safe oyna bakayım sen. Alt koridorda şu an Rumble ormanı alıyor. Morgana'nın ormanını alıyor. Abi bu maçta Rumble seviyede öne geçti. Seviyede önde adam. İşte bu sebeplerden. Anlıyor musun? Bak alameti birazdan al. Şimdi alma. Sen o ormanını bir koru. O ormanını bir aldırma. Orada alt koridor bak Gnar alt koridor kulesini aldı sen bunu yaptın diye. İşte perfect senaryo yani çok iyi takımlar sana bunu aldırmaz. Zoe de üst koridor kulesini aldı ama Word değil. Sen üstünsün. Sen alırken adam alamayacak. En iyi durum bu. Sebebi de bu. Anlatıyorum. Adamlar üst koridora denediği için, Lee Sin alt koridora gitmediği için, orta koridor ittirip P S G'nin alt koridoru orta koridoru ittirip alamet tarafına rotasyon yaptığı için böyle bir senaryo çıkıyor. Hafif alt koridora rotasyon yapıp Lee Sin'i rahatlatıp o kuleyi koruyup Lee Sin'in o alt koridorda hani rakibi görmeyecekleri için zaten orta koridoru ittirme gücü P S G'de Lee Sin hafif alt koridoru koruduktan sonra Morgan alt koridoru aldıktan sonra ondan sonra alamete gidebilirler. Zaten adam alameti öyle lak diye alamaz. Seni görmeden etmeden. Öyle bir dünya yok yani. Yani çok ufak şeyler farkındayım. Ama işte adamları oyunda tutan şey bu. Adamlar bunu yapıyor. Bak Morgana ile Rumble'ın arasındaki farm farkına bakın. Niye? Na- Nautilus ölüyor, adamın ormanını çalıyorlar. Bilmem ne oluyor Morgana'nın. Her şey Morgana'nın başına geliyor. Şu an mesela farmlara bakın. R N G önde olsa farmlarda böyle olabilir misin sen? Olamazsın. Seviyede adamlar eşit.
İşte bu iyi takım şeyidir arkadaşlar. Adam her zaman sana hani maçı kaybedebileceğini hissettiriyor abi adam sana. Anladın mı? Her zaman maçı kaybedebileceğini hissettiriyor sana. Bu arada üçüncü ejder geliyor. Dakika on sekiz yirmi. Alamet güzel bir şekilde. Çok geç açılıyor be alamet. Güzel değilmiş. Çok geç, o ne? Rumble'dan bir ulti çalmayı deniyor. Gerçi çok geç mi? Mantıklı lan. Bak şimdi geç dedim ama şimdi mantıklı oldu. Neden? Adamlar ejderi aldı. Normalde alameti şey olarak açarsın. Alameti önceden açarsın. Adam alametle uğraşırken bait olarak atarsın. Sen ejderi alırsın. Ama burada P S G şöyle düşünüyor büyük ihtimal. Alameti şimdiden aç. Ejderi zaten alacağız. Gelemezler. Ejderi aldıktan sonra alamet hazır açılmış olur. Biz de orta koridora gideriz diye düşünmüşler büyük ihtimal. Bak burası efsane bak. Nautilus'un engage'e bak. Şimdi bu Nautilus'un engage'i kumar. yüzde elli elli. Neden? Bak şimdi alamet var. Tamam mı? Burada Kai'Sa direkt ölse. Bir şey olsa direkt ölse bak. Flash atıyor Morgana. Flash Q atıyor. Gnar'a çarpıyor. Ama Gnar yine de ulti atıyor. Gnar buraya giremese falan filan. Bir şey olsa burada bir ölse Kai'Sa alametle inhibitörü açacaklar direkt. Dakika yirmiye çok yakınken inhibitör açmak gayet güzel. Sonra baron alacaklar. Bunu denemeleri kötü değil bence. Benim hoşuma gitti, açık ve net söyleyeyim. Ama tek sıkıntı Morgana'nın shutdown'ı gitti. Ve kime gitmiş o shutdown? Rumble'a gitmiş. Shutdown dediğimiz buraya kadar arkadaşlar. Bayağı bir altın aldı Rumble şu an. Rumble zaten Morgana'dan öndeydi. Skor anlamında değil, farm vesaire gibisinden. Bakın ormanı çalıyor Lee Sin. Bu zaten her zaman yapılan bir şey. Artık öğrendik onu. Karşı takımın hani üstüne bir şey yaptıysak dönerken her zaman ormanı alıyoruz. Burayı izledik zaten, geçelim. Şimdi nişancılar arasında neredeyse eşya farkı yok ya. Bak tamam var ama böyle ooo falan dedirtecek bir şey yok. beş kere ölmüş Kai'Sa ama yine de eşya konusunda okey. Şu an P S G bence hani farm atıp ejderi beklemesi gerekiyor. Benim düşüncem bu, bu yönde. Ejderi bekleyip ejderde bir ruhta bir savaş yapıp oyuna son noktayı koymak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Baron tarafını şöyle bir clearlıyorlar. Baron'u bu arada erken alırlar. Morgana'nın hasarı hiç fena değildir. Morgana'nın hasarı var. Tristan'ın hasarı var. Hani fena değil yani. Çok iyi mi? Hayır tabii ki. Ama fena değil Baron hasarları. Tristana orta koridoru ittiriyor. Bakın tek başına al, ittiriyor. Niye? Tecrübe puanı nişancılar için bu seviyedeki bir oyunda çok önemli. O yüzden şey yapıyorlar. Bak şimdi abi. Adamların bak P S G'nin ne kadar iyi bir oyun sergilediğine bir bakar mısınız? Bak iki saattir Morgana Nautilus buralarda takılıyor. Ve şurayı geçmediler bak. Şöyle çizgi çekelim. Burayı geçmediler. Bak şimdi izle. Tristana orta koridoru ittirdi. Zoe üst koridoru ittiriyor. Lee Sin orta koridora geliyor. Ve bakın Zoe ittirdiği an, Tristana ittirdiği an ne oldu? Hayırdır kardeşim, bu orman benim dedi. Ama her şeyin bir zamanı var. Koridorları ittirdi. Ondan sonra yaptı. Bak kör. Kör. Hiçbir şey görmüyor. Hemen barona başlıyorlar. Ha, bu bait de olabilir. Adamlar dönebilir. Bunu hiçbir zaman bilen, hani çoğu zaman bilemezsin. Lee Sin orta koridoru yardım ediyor. Gayet güzel bir deneme mesela P S G tarafından. Bak burada totemin önemi. İşte bak burada totem var ve Viktor bubble yiyor.
Ve burada Viktor. Viktor bayağı dayanıyor bu arada. Ama yine de ölüyor. Burada bir takım savaşı çıkacak şimdi. Yine bir bubble geldi Zoe'den. Morgana çok kötü. Uf, Rumble'dan fena iyi ulti. Kai'Sa içeriye girdi. Oğlum neredeyse kazanacak R N G ya. Şaka gibi. Mavi Smite'ı da var orada. Zoe'den kaçış yok. Tristana'dan, özellikle Tristana Zoe'den. Ve buradaki takım savaşını kazanıyorlar. Ama ne oldu bakın, takım savaşı yine neyden başladı? Rakip takımın görüşünü kısıtlayıp rakip takımdan bir oyuncuyu yakalayıp ondan sonra aslında beş ve beş takım savaşı yapmıyorlar. Bak adam Gromp'u aldırmıyor. Ya kanka bırak ya Gromp'u niye al- alsın, bırak biz baronumuzu alalım demiyor adam. Adam diyor ki hayır abi, o Gromp'u niye alıyor diyor adam. Vermiyor o Gromp'u. Alacaksa daha sonra alsın diyor. Daha sonra aldığı zaman ne oluyor? Bir daha çıkması geç oluyor. E, altın olarak zarar vermiş oluyorsunuz rakibe. Bak izleyelim tekrar. Viktor zaten neredeyse savaşı. Bu arada iyi dayanıyor yine. Yine iyi dayanıyor bence. Neredeyse ölmeyecek adam yani. Burada Morgana çok deep giriyor. Ön Q at. Bırak Q at, geri çık yani. Sen oraya ultiyle girme, girmemen gerekiyor. Senin amacın baron almak. Q at. Zaten Zoe'in var. Tristana'm var. Bir şeyler yaparsın. Bence o yüzden hiç gerek yok diye düşünüyorum. Ama yine de fena değil. Evet, bir ışından geliyor. Hiç gerek yok beklemeye. Işından direkt atıyor. Burada Ejder'de bir yine takım savaşı göreceğiz. Bu arada bu takım savaşında çok ince bir çizgi var. Bence yine böyle Lee Sin, bak şimdi izleteyim videoyu. Heh. Lee Sin Kai'Sa'ya kick attı. Burada yalnız Lee Sin ölmüyor bak. Bugün yayında oynadım ben. <laughs> Ben bile iyi oynuyorum Hero'yu. Cidden karakter çok güçlü. Burada Zoe'den kaçmak imkansız. Zoe, Tristana, Lee Sin. Buradan kaçmak imkansız. Buradaki takım savaşı da böyle sonuçlanıyor. Bak şimdi. Takım savaşını başına alıyorum. Şimdi Lee Sin'in pozisyonu çok güzel. Zoe güzel bir bubble attı. Şimdi Lee Sin giriyor. Bak şimdi. Nautilus önce giriyor. Nautilus bayağı iyi ulti atıyor. Viktor'un sıçrası yok bakın. Kai'Sa'nın ultisi var. Bak şimdi. Viktor önünde. Viktor önünde. Bak tekrar geri alıyorum. Bak. Gittin ara. Viktor önünde ve zıplayacak Nautilus ultisinden. Şu an Viktor'a kick atabilir ve Viktor'un Zhonya'sı ve sıçrası yok. Direkt öldü değil mi? Ve sıçrası da durmuş olacak Lee Sin. Sıçratmadan da kick atabilir. Şimdi bak. Mink öldü. İçeride o bak Kai'Sa'nın olduğu yerde Kai'Sa'ya kick attı. Kai'Sa'nın olduğu yerin biraz daha ilerisinde Viktor olacaktı şuralarda. Viktor da öldü. Kai'Sa zaten Viktor'u attın içeriye. Kai'Sa kime vuracak? Lee Sin burada değil. Bak Lee Sin'in burada olmadığını düşünün. Kai'Sa burada. Kime vuracak adam? Kimseye vuramayacak. O yüzden bence burada Viktor'a atması daha iyiydi diye düşünüyorum. Çünkü Kai'Sa bakın ultiyle geri dönüyor. Tamam yine Lee Sin bunu tanklıyor. Ama ne gerek var? Hani sıçrası gidiyor, öyle de bilir vesaire vesaire. Hani çok önde oldukları için belki okey oluyor. Ama eşit bir maçta böyle bir harekette Lee Sin çok deep kalır ve ölür. O yüzden hoş olmaz. Burada da zaten maçı P S G tarafı bitirmiş oluyor arkadaşlar. Büyük ihtimal değil mi? Aynen burada bitiyor maç.
Yo, bitmiyor lan. Bitmiyor. <laughs> Bitmiyormuş lan. Vallahi ben burada bitiyor sanıyorum. Üstüne dönüyor. O takım savaşını zaten üç defa izledik. Şimdi alt koridor inhibitör var. Alt koridor inhibitör varken üst koridordan şöyle bir gidiyorlar. Yine bir hani ormanı bir clearlıyorlar. Totemliyorlar. Lee Sin orta koridor wave'ini, yani minyon dalgasını tutacak büyük ihtimal. Şu an var da kule altı mule altı affetmezler. Tristana'da zaten kronometre de var. Oha! O ne lan? Ben buraları görmedim. O Zoe'nin hasarı ne oğlum? Yuh! Lee Sin orta koridoru aldı. Oha oğlum. Yalnız Morgana Zoe de çok güçlü gibi geliyor lan. Ömürlük yani. Bir şey yedin öldün. Morgana Q'su yedin öldün. Zoe Bubble'a öldü, yedin öldün. Yalnız burada savaş nasıl çıkacak çok merak ediyorum. Bu arada Leona'nın yani sol tarafın savaş başlatma mekaniği yok. Leona var ama Morgana varken Leona yok aslında. Orta koridoru aldılar. Zoe üst koridoru pushlayacak. Üst koridorda da takım savaşı yapacaklar büyük ihtimal. Ee, Baron'u mu bekliyorlar? Yok. Aynen üst koridora gidiyorlar. Çünkü alt koridor zaten büyük minyon hani inhibitör olduğu için orası zaten geliyor. Şimdi birden o Tristana zaten o kuleye tek atar. Biliyorsunuz kule avcısı. Oha! Of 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 of. Yine Lee Sin gidiyor Kai'Sa'yı. Kai'Sa'yı oyun oynatmıyor Lee Sin. Lee Sin'e demişler ki kanka Gala'ya oyun oynatmayacaksın. Tıpkı bir stoper gibi markajı almış adam. <laughs> Burada da maç bitiyor arkadaşlar. Şimdi hatırladım burayı aynen. Burayı hatırladım. Arkadaşlar bu şekilde bitiyor maç. P S G'yi tebrik ediyoruz. İnanılmaz oynadılar bence. Ve bence R N G'ye karşı korkmadan oynayan tek takım diyebilirim şu ana kadar. Saldırdılar saldırdılar ve kazandılar. Helal olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz cansınız. Dalak kitle. Selamlar. İyi akşamlar.